Hepinize arkadaşlar, bu sizlerle yirmi bir Brawl Stars'ta Brawl kupa kasma serimizin devam edeceğiz arkadaşlar. Nita'nın kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan tek oynayacağız arkadaşlar. Nita ile arkadaşlar bu like atmayı, kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Bu tam tamına on like edeceğiz arkadaşlar. Yani devam edecek arkadaşlar. Hangi bölüm çekelim arkadaşlar. Önceki videolarımızı da izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle vuralım. Aldık şunu arkadaşlar. Hemen şunu alalım. İnşallah El Primo gelmeden alabiliriz. Aldık onu. Tamam. Sıkıntı yok, aldık. Aha, El Primo. El Primo bir tane vurduk. Çok iyi. Orada kim var? Sprout. Sprout. Arkadaşlar Sprout var. Sprout şimdi alabilirim belki. Hayır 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 Sprout. Oha. Yok. Yok artık LeBron James yani, o ne? Oradan oraya nasıl atıyor? İmkansız ya. Hile mi açtım? Ne yaptın? Aha, abilerim belki. Of of ya of ya of ya of ya of ya. Arkadaşlar Sprout'u aldım. Shelly geldi, ben aldı. Eksi bir yedik arkadaşlar. Bu kupa arkadaşlar sizlerle birlikte altı bin yedi yüz yapacağız arkadaşlar. Onun için dikkatli olmam lazım. Onun için sekiz bit alacağım arkadaşlar. sekiz bitle bir birincilik alalım. Her şey kolay olsun. Aha Rico, Rico. Rico alabilirim ben. Rico haydi lan. Hadi oğlum sen haydi. Haydi benim canım. Bir de kendi canına bak la. Gelsin o buraya, gelsin gelsin gelsin. Aldım onu, aldım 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 aldım. Alırım onu. Al gitti o gitti, o gitti ya. Üç tane oldu arkadaşlar şu an. Son yedi kişi kaldı, hatta altı kişi kalabilir. altı kişi arkadaşlar. Aynen Max, Max sargı da atıyor şu an. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gidelim yorumlara yazın hangi videoları çekelim. O altılı Colt. Beni yer mi yer. Ha, beni alırsın sen hoppala. Ha, bana vurursun. Alın, alın yakarı. Bana vuramazsın. Sen bana dokunama. Hayır vurma. Vurma git. Git vurma. Vurma lan, vurma dedik sana yani.
Sonra kurtulduk arkadaşlar. Son anda milim dakikamız arkadaşlar. Poco. Poco yukarıda kaç yük? beş yüz. O beş yüzü bize altımıza alacağız. Attım buraya gel. Gel hadi. Hadi gel. Vurdu. Gel. Gel. Bunu böyle vuramaz artık. Yani vurursa hile de demek ki. O bana. Aldım onu. Alıyorum onu. Alıyorum onu. Alıyorum arkadaşlar. Aldım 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 aldım. Evet arkadaşlar, kanalımıza devam ediyoruz. Artı sekiz aldık maalesef ki. sekiz bitti arkadaşlar. on beş rütbeye çıktı arkadaşlar. sekiz bitti artık. Ya bu, bu kupa kasmanın dördüncü bölümü arkadaşlar bu arada. Bölümleri yazmayı unutmuşum. Bu, bu şeyini yazacağım. sekiz bit haydır. Aynı kostüm giymiş bana bir de hava atıyor ya. Hayır yani. Oha. Yuh artık LeBron James. Değil mi arkadaşlar? LeBron James. Hadi arkadaşlar tekrar edelim hemen. Bu arada arkadaşlar kanalımıza arkadaşlarınız için sevinirim. Rütbeli olabilmemiz için etki etmez onlar bana. Ya bro sen hayırdır ya? Sen hayırdır? Oha oha. Yuh öyle vurma lan bro. Bir de adını lav yapmış arkadaşlar. Böyle yani böyle, ne yapayım size? Böyle atmıyorlar arkadaşlar değil mi? Oha beni nasıl oradan oraya vurabiliyor arkadaşlar ya. Eksi yemeye başladık şimdi. İyi gidiyorduk. İyi gittik. Eksi yemeye başladık arkadaşlar. Şimdi demek ki o zaman sekiz bitle çarpma gideceğiz. Çarpmadı arkadaşlar, bakalım neler yapacağız. İnşallah alırız bu maçı. Dynamike, Penny, onlar da bu Dynamike. Dynamike niye atıyor limon ama? Birisi varmış bir de. Evet aldık onu. Al onu sana ortadan. Dynamike hayır ya. Sen kimsin Dynamike? Sen kimsin, kimsin ya? Onun ne kadar var? Biz üç tane yaptık.
Ve robot gelecek. Bir tane daha attım arkadaşlar. Birebir arkadaşlar. Onu aldık. Tamam, çok güzel. Atmana gerek yok babuş artık. Alıyoruz orayı. Dalın dalın. Dalın, tamam tamam tamam, ben de aldım. Ben alırım orayı. Aldım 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 aldım. Aldım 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 aldım. yüz yetmiş yedi indirdik arkadaşlar. Bayağı canlar azaldı ama benim ultim hala duruyordu arkadaşlar. Benim ultim sesi arkadaşlar, belki oraya alabiliriz. Onları. Lan vermeyin şunları şunu. Lan gidin gidin. Koşsana gerizekalı ya. Dynamike at geriye. Dynamike at onu geriye. Sal onları. Tamam. Onu alacağımı zannediyorsun. Onu kimse alamaz, anladın mı? Dynamike aldık Dynamike'ı. Tamamdır. iki, üç. Onlar da hala bir arkadaşlar. Biz oraları taramalı tüfek gibi alacağız şimdi onları. Oha lan, robot da hasar veremedi. Robot da hasar veremedi. Robot da hasar veremedi arkadaşlar. Maç. Aa, vurdum ben birazcık arkadaşlar. elli üç. elli üç. yüz elli üç indirdik arkadaşlar. Onlar bir türlü toplayamadı arkadaşlar. Onlar sesini biz yüz elli üçe indirmeye başardık arkadaşlar. Toplayın toplayın toplayın. Haydi o ortayı siz mi alabilirsiniz zannediyorum. Toplayın beyler, toplayın. yedi tane topladık. yedi tane, sekiz tane topladık arkadaşlar. on tane toplamaya doğru gidiyoruz. Şu an bu maçı da alabiliriz. Bir seviye bu sefer işimiz zor babuş. Bu sefer işimiz zor. Kuşatma robot seviyeyle adı. Adı var. Bu maçı kazandık. Bu maçı kazandık be. Hatta bitireceğiz orayı. Bitirdik be. Bitirdik. Kazandık be. Kazandık arkadaşlar. Bu işi de burada bitirdik. Hem sekiz bin on beş olmuş oldu. Hem de kuşatmada da artı almış olduk. Artı sekiz almış olduk. Şöyle otuz şey de buradan aldık. iki oldu. Şimdi şuradan Karl'ı seçelim. Karl oynayalım burada arkadaşlar. Karl'la çıplı oynayalım burada arkadaşlar. <clears throat> Kar'da on beş yapmaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yolunda Kar'da oranı. sekiz bit yaptık. Kar'da yapacağız. Barley'de aynı bak, onları da yapacağız arkadaşlar. Bayağı şeyimiz arkadaşlar. Bayağı karakterimiz. Çoğu neredeyse arkadaşlar. Poco A F K kalmış. E şimdi ben ne yapacağım? Ben tek ne yapacağım? Hem herifin canını yükselteyim. Ben burada tek başıma savaşayım. Bu nedir ya? Savaşayım olur ya. Ya öleceğim aga ya. Ben öleceğim ya. Belli ya öleceğim ya.
Pem gelme. Pem git. Pem. Pem gelme. Pem. Bir gidin gidin gidin. Poco artık gel sen de ya. Poco nereye gidiyor? Ha öyle öylesin mal Poco. Ben şurada saklanayım bari arkadaşlar. Canım can yenilememem lazım. Şuraya saklanmam lazım. Çünkü arkadaşlar alabilirler. Ben bu arada eklemek istemiyorum. Poco yerse yesin. Ben istemiyorum yani. Ben istemiyorum. Lütfen bir dükkanı onu da al lan, oradan al al. Aha. Şunları topladık. Tamam, çok güzel, çok güzel. Hayır, bana niye bulaşıyor herkes? Hayır, ben anlamadığım şey, bana niye millet bulaşıyor ya? Herkes bana niye bulaşıyor? Kaç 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 kaç. Alayınızı yakarım lan. Alayınızı yakarım. Alayınızı yakarım. Poco sen de al, ben de alamam. Gel buraya Poco. Gel. Kaç kaç, ben onları vururum buradan. Hayır, size taktiksel ilerlememiz lazım. Oho, hep onlara şey kazandırıyor ya bildiğin. Şey kazandırıyor ya, ne ya? Bu nedir ya? Öldüm ben de neyse. Ölmedim lan, kurtuldum. Poco topla onları Poco. Adamsın Poco anca. Arkadaşlar. Alamadı. Arkadaşlar günlükten artı yedi aldık.
Let's uncover the mystery of history.
Yanıma ilk başta A F K olmasaydı arkadaşlar birinci olurduk. Bir son elimizi atalım arkadaşlar size birlikte. Son elimiz bakalım ne olacak arkadaşlar. Son elimizde kaçıncı olacağız? Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Arkadaşlar. Ben şu kili alacağım. Ben neyse. Ya Bo git artık başımdan be. Bo sen artık kaşınma be. Bo git be. Ana. Gel lan buraya. Gel hadi. Kapışalım. Gel hadi. Hadi. Hayırdır oğlum seni. Alayını yakarım lan. Alayını yakarım. Hadi bo doğdu. Hayır. Hayır bo. Hayır bo. Bo hayır. Bu olmaz. Bu olmaz. Bo şimdi olmaz. Sonra bo. Bo şimdi olmaz. Kupa kasmam gerekiyor. Hayır bo. Aa, bo sen kimsin? Aha Jack'ine sıkıştırdık, onu hallettik. Güzel tane oldu. Ah be, çekemedik içine. Aynı yakarız. Onu da aldık. Bunu da alırız. Hayırdır sana hayırdır. Sen kimsin, onu da aldık. Tamam. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu el birinciyiz. Bu el kesin birinciyiz ve bunu da aldık.
Bu el birinciyiz arkadaşlar. Mario. Mario'yu da aldık. Arkadaşlar dediğim gibi bu el birinciyiz. Burada adam. Burada arkadaşlar var. Yanında bir de arkadaşlar artist kasmış gibi bize dalıyor ya. on beşten topladık arkadaşlar. Maçımızı bitirdik arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorumları belirtmeyi arkadaşlar.
Ignorant. So little time.
Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şunu açalım, videomuzu bitirelim hemen. Bundan Nita'yı verelim. Max'tan oluruz. Neyse arkadaşlar görüşürüz man. Piu.